Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sabah bakın iş saati, mesela iş saatinizden önce koşa koşarak bakın tren yolculuğu gibi sanki metroda olabilir arkadaşlar. Koşa koşa gideceksiniz. Bakın bir halledecek işiniz var bakın. Şurada da bir erkek çıkmış, saçı böyle yukarıdan kabarık, saçını tarayan biri var arkadaşlar. Bakın biraz hafif uzun saçlı olarak çıkmış. Bununla bir buluşmanız var, bir görüşmeniz var ama iş saatine yetişmem gerekiyor diye böyle koşarak vaziyette yola çıktığınızı görüyorum arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bakın şurada da horozunuz var, görüyor musunuz? Horoz var. Horoz yanında da oturan tavşan var sanki. Şurada iki insan var arkadaşlar. Olumlu, olumsuz, yani olumlu şeylerde olumsuz yorum yapıyor olabilir. Siz şunu yapsam ne olacak diyordursunuz. Ya öyle değil böyle, bakın akıl vermeye çalışan biri olarak çıkmış arkadaşlar. Sanki omuzu da bu insanlar bakın omuzu çıkmış, kafası çok ufak. Arkadaşlar kendi aklınıza güvenin. Kendi aklınıza, fikrinize güvenin. Bakın burada vücut var, kafa çok küçük olarak çıkmış arkadaşlar. Şurada siz oturuyorsunuz. Zaten her şeyi aklınız her şeyi dört dörtlük düşünen birisiniz. Yani kendi kafanızda, kendi yolunuzla devam etseniz daha iyi olacak gibi sanki. Bunun sözü, bunun sözü derken bakın yıprandığınızı bir sürüdür. Kendinizi toparlamadığınız çıkmış arkadaşlar. Adında F harfi olandan bir güzel haberiniz var. Bakın F harfiniz var. Güzel bir buluşarak bir konuşmanız var. Bakın şurada da C harfi var arkadaşlar. R harfi görüyorum. Bu sizin adınızda, karşıdakini soyadında da olabilir R harfi. Bakın burada da 7 rakam var arkadaşlar. Tam yetili vakitlerde bir güzel buluşma, bir görüşmeniz var arkadaşlar. Hiç tahammül etmiyorsunuz artık, istemiyorsunuz da, yani olacaksa olsun, olmayacaksa kendimi yormayayım diyorsunuz. Şurada bakın düz asfalt yolu var arkadaşlar. Yani geçiş geliş geçiş geliş ama ki bu düz yolu siz çizeceksiniz. Kendi kaderinizi kendiniz çizeceksiniz arkadaşlar. Geçmişinizden gelen biri var. Bakın geçmişi düşünürseniz bakın iki çocuk bir insan çıkmış. İki çocuklu bir insan çıkmış. Geçmişinizden bakın kalp var. Bu iki çocuk sizin çocuğunuz da olabilir arkadaşlar. Karşı tarafın çocuğu da olabilir. İçiniz biraz sıkıntılı çıkmış ama rahatlayacaksınız. Biraz içinize her şeyi atıyorsunuz arkadaşlar. Kimseye böyle derdinizi anlatmıyorsunuz arkadaşlar.
Gizliden gizliye bakın bir yerlere gidip gelmeye çalışıyorsunuz. Hatta gidip de geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yere gidiyorsunuz koşu koşu, orada da bir 10 dakika bekle diyor herhalde. Beklemeyi sevmiyorsunuz. Biraz tezcan karakteriniz var arkadaşlar. Bakın gidip geliyorsunuz, işlerinizi hallediyorsunuz. Şurada araba yolculuğunuz var arkadaşlar. Böyle bir kendi düzeninizi, kendi grafiğinizi değiştirecek gibisiniz arkadaşlar. Gidiş dönüş bakın sabah iş, akşam ev. Sabah iş böyleyse şimdi arada böyle bir az az böyle değişim değişim birazcık değişiklik bir şeyler yaşıyorsunuz. Arkadaşlar bakın şurada bir kapı açılmış. İç kapıda sizsiniz. Bu dışarıda kapı geçmişinizi anlatıyor arkadaşlar. Altından akan su da var. Bakın geçmişinizde yani size hata yapan bir insan varsa altından akan su yani bu hatalarını affettirmeye çalışan biri, içeride kapıda da siz varsınız arkadaşlar. Bir evden ikinci eve giriş, böyle bir durum düşünün. Çünkü sizi bir araya getirecek sanki bir çocuğunuz var arkadaşlar. Çocuk olayıyla bir araya gelecek gibisiniz. Bakın geçmişteki hayatınızda olan insan da size çok özlediğini, siz de onu özlediğinizi, birbirinizi görünce bakın adında R, S harfi var bu insanı. Gözyaş dökeceksiniz arkadaşlar. Yani birbirinizi kırdığınızı farkına varırsınız. Olumlu olumsuz böyle ufak şeylere kırıldığınız farkına varacaksınız. Kuş ağzına gelen haberiniz var arkadaşlar. Sanki bu PTT'de olabilir, haber kargoda olabilir. Kuş ağzına yani bekliyorsunuz, bunu biliyorsunuz. Bakın 3 yerden gelecek. Biliyorsunuz yani şu falan yerden şu şu şuradan gelecek diye beklediğiniz haber. Üçü de aynı boyutta çıkmış. Yani üçü de aynı kapınıza gelecek haber olabilir arkadaşlar. Şurada da bakın oturduğunuz yerde rahat oturuyorsunuz arkadaşlar. Altına bakmıyorsunuz. Altınız boşluk. Boşlukta oturuyorsunuz. Bakın kafanızda tutmuşsunuz. Sıkıntılı haliniz var. Altınız boşlukta oturuyorsunuz arkadaşlar. Sanki bakın burada köpek sureti çıkmış. Boşluk olarak köpek sureti çıkmış. Dostum dediğiniz birinden böyle birdenbire bir fırça yiyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle düşmanlık kım beslediğinde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bakın adında T harfi olan birinden bir haberleşme var. V harfi görüyorum. V var, T. Bakın burada da E, R var. Görüyor musunuz? Bu harflerden bir buluşma, bir görüşme. Üçlü vakitlerde bakın yeti burada da var. Yetili vakitlerde bir buluşma, bir görüşme olacak arkadaşlar. Geçmişten biri var. V, A harfi bakın V, A harfi tarzından çıkmış arkadaşlar. Geçmişten birisi sizin yani şu anki halinizi görünce şaşıracak derecede. Yani geçmişte siz bırakıldığınız anda böyle bebek gibi zırlıyor, ağlıyor kaldıysanız arkadaşlar, bu geçmişinizdeki insan böyle kapalı yere girip çıkmış da olabilir arkadaşlar. Bir sürü zamanı orada geçirmiş. Şu anda çok pişman olarak çıkan biri var. Yani Kapılı yani evini kendi içine kapandı sanki. Hiç kimseyle konuşmak istemedi. Arkadaşlar siz sosyalleştiniz. Hayatınızı kurdunuz. Sanki bu insandan bir tane çocuğunuz varsa da bakın çocuğunuz var. Bunu büyütmüşsünüz bakın. Okutmuşsunuz, geleceğini kurmuşsunuz, geleceğini garanti altına almışsınız arkadaşlar. Bu karşınızdaki insan ev, barkı hiçbir şey yoktu. Siz kendi evinizi kurmuş olabilirsiniz. Kendi düzeninizi yapmış olabilirsiniz. Geçmişinizdeki insan da bunu görünce şaşıracak vaziyette. Yani güzelleşmişsiniz arkadaşlar. Belki gitti ağlaya zırlaya kalır. Estetik yaptırdınız, kendini güçlendirdiniz, spor yaptınız. Örneğin kiloluydunuz, kilo verdiniz arkadaşlar. Bakın adında F harfi, C harfi var arkadaşlar. Bakın kelebeğiniz var arkadaşlar. Uçan kelebek var. Şurada da siz birini karşılıklı bekliyorsunuz. Karşı tarafta bakın da öbür tarafa doğru gitmiş. Yani seninle uğraşacağım yerine daha iyi, daha genç, daha böyle bir dirençli birine gitti. Mutlu oldu zannediyorsanız arkadaşlar bu giden insan yatıyor bakın. Mutlu olmuş olabilir. Döşek yorgan yaparak yattığı çıkmış arkadaşlar. Evlenmiş gitmiş olabilir. Hayatınızdan çıkmış gitmiş olabilir. Yani daha düzenli, daha böyle statüslü birine gideyim. Şu anda da bakın yataklara düşüp yatan bir insan var arkadaşlar. Siz dimdik ayaktasınız. Bakın iki çocuğunuz var arkadaşlar. İki çocuğu da böyle ayakta tutuyorsunuz. Kendi çocuğunuz olabilir. Kardeşleriniz olabilir arkadaşlar. Bakın iki çocuğa da sahip çıkıyorsunuz. Üçlü vakitlerde öyle bir karşınızdaki insan şaşkınlık yaşayacak ki şaşkınlığını yani gizleyemeyecek derecede arkadaşlar. Öyle bir durum var. Bakın sırada müzik notaları çıkmış arkadaşlar. Artık hayatınız birdenbire güzelliklere dolu yani. Gözyaşı töküyordunuz, yıpranıyordunuz, kendinizi iyi hissetmiyordunuz. Artık kendinizi kraliçeler gibi bakın tahtını ravaya oturmuşsunuz arkadaşlar. Tahtın üzerinde oturduğunuz çıkmış. Yanınızda da bakın hizmete hazırım diyen biri var. Saçını bakın bu kadın da olabilir. Kadın gibi saçına alt topuzu yapmış biri bakın karşınızda duruyor. Ortada bir tane de bir küçük biri var arkadaşlar. Bu küçük çocuk yeni çocuğunuz olabilir. Bir aile kurdunuz, yuva kurdunuz, bir bebeğe karıştınız. Böyle bir durum var. Şurada da arkadaşlar arkanıza bakarsanız bir sürü olayları, yaşamışlıkları göz önünüzde bulunduracaksınız. Arkanıza bakmak istemiyorsunuz ama önünüzde de bir engel var canlarım. Bu engeli aşacaksınız. Bu engeli aşmanızda size adında A harfi biri olan biri yardım edecek gibi A harfi bakın olan birinden yardım destek göreceksiniz. Bakın şurada da F harfi var, görüyor musunuz? F harfi görüyorum. F harfinden beklediğiniz bir haber, bir olay var. Gelmesini bekliyorsunuz. Üçlü vakitlerde kapınıza doğru gelen kalp şeklinde bir şey var arkadaşlar. Kalbe doğru yani aşk hayatınızda birbirine kırgınlıklar, dargınlıklar yaşıyorsanız arkadaşlar karşıdan çok zaman böyle Beklediğiniz beklentiler olmuş. Hatta bir üzür beklediniz, üzür bile gelmedi arkadaşlar. Çok böyle sıkıntı olaylar üstüne olaylar olmuş. Üzür beklediniz, üzür de böyle kolaylıkla böyle diline böyle size sivri tilli olarak çıkan karşıdaki insan var ama ki size de hak vereceğini görüyorum arkadaşlar. Yaptıklarından pişmanlıklar yaşayan bir kadın var arkadaşlar. Kıskançlıkları yüzünden sizi ikinizi ayırmış olabilir. Para pul köz, para köz olarak çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar bakın çok zayıf değilsiniz. Biraz balık etlisiniz ama giydiğiniz kıyafetleriniz üzerinizde öyle taşıyorsunuz ki herkesin gözü sizin üzerinizde. Çok zayıf değil ama bakın üstüne çok yakışan böyle bir kıyafet, böyle tarzları taşıyor diyen bakın botunuzdan dartın üst kıyafetiniz. Her şeyi bir kendiniz dört dörtlük giyindiğinizi görüyorum arkadaşlar. Şaşkınlıkla insanlar sizi izlediği var arkadaşlar. Görüyor musun? Bir kapıyı kapatıyorsunuz, öbür kapıyı açıyorsunuz. Diyersiniz arkadaşlar yağlı kapı kapalı, ballı kapıyı açtım. Çok güzel bakın adımınız var. İki adımınızı aynı anda atıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin anne babanız evindesiniz, gidiyorsunuz evlenir başka işe. Belki bir işte çalışıyorsunuz arkadaşlar. Maaşı da böyle çok azdı. Birdenbire başka iş görüşmesi yaptınız. Birdenbire statusunuz yükseldi. Maaşınız yükseldi. Topuklu ayakkabınız var arkadaşlar. Böyle çevrenizi de değiştirebilirsiniz. Şöyle bakınca da karşınıza çıkmaya yüz bulamayan bir insan var arkadaşlar. Kıyıdan köşeden sizi takip eden bir insan var. Hatta ki telefon, WhatsApp giriş şeyleri internetinizden falan takip ediyor. Giriş çıkış tarihinize bakan biri var bakın. Kimden konuşuyor ki içi kaynıyor arkadaşlar ama yüzünüze gelip de bakın bir özür dilemeye şansı yok. Çünkü siz affetmeyecek gibisiniz. İki kere affettiğinizi görüyorum bu insanı. Ama siz ne yaparsanız yapın beşli vakitlerde bu insan yine karşı karşıya geleceğinizi böyle yol ağzında karşılıklı böyle yalandan böyle giderken görmüş gibi yapacak gibi yine çıkacak bu insan. Saçları hafif böyle üste doğru tarayan biri çıkmış arkadaşlar. Yani adında T harfi var. Bakın bu insanı T, U harfi var, R var arkadaşlar. Bu insan yani karşılıklı yeni çıkacak gibi yani pes etmek yok diyor. Kaybetmek yok diyor. Ben sana bağlıyım. Arkadaşlar bakın iki çocuğunuz var. İki çocuğunuzun karşısında duruyorsunuz. Görüyor musunuz? Fil var şurada. Filiniz var arkadaşlar. Fil hortumu dolu su yani fili hortumu dolu su. Bakın su yukarı doğru sıçratıyor arkadaşlar. Sıçıyor yani su. Bir yükselme arkadaşlar. Fil biliyorsunuz yüksek boylu bir hayvandır. Yani bol berekettir su da arkadaşlar. Beyaz su sıçratması. İçinizde sıkıntıları atıyorsunuz.
Her şeyden kurtuluyorsunuz. Önemli olan sağlığım diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın kalbiniz kırık. Arkanızda da birini bırakmışsınız, gitmişsiniz. Arkada kalan da size bakarak kalmış arkadaşlar. Birdenbire hayatınızı çıkarma, hayatınızdan uzaklaştırma kararı aldınız. Sıkıldınız. Yani buradan bakınca arkadaşlar böyle 7 parça halinde böyle şeyler var. U, Y harfi görüyorum. E harfi var, F harfi var burada da arkadaşlar. Bir de K harfi L görüyorum arkadaşlar. 7-8 senedir 7 parça halinde 7-8 senedir bir insanı idare etmek zorunda kaldınız ama siz de yorulmuşsunuz arkadaşlar. Beşli vakitlerde çok güzel müjdeli haber alacaksınız arkadaşlar. Müjdeli haber alıyorsunuz. Koşa koşa birilerini yetiştirmeye çalışacaksınız. Elinizde de bir şeyler alıp koşa koşa gidiyorsunuz canlarım. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.